Merhaba arkadaşlar, çarpanlara ayırma 6. bölüm ve aslında temel matematik kampının en son videosu arkadaşlar bu. Yani bizler temel matematiği öğrenmek istiyorsanız işte sayılardan başladık. En baştan 4 işlemden çarpanlara ayırma konusuna kadar geldik. TYT'de bizim işimize çok yarayacak. Çünkü temelimiz olmadan üstüne bir şey koyamayız. Hem AYT'de hem TYT'de. Ve en son bölüm çarpanlara ayırma sadeleştirme soruları. Hemen sorumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi sadeleştirme konusunda mantığımız şu. Verilen ifadeyi çarpanlarına ayırıyorsunuz. Sonra sadeleşen varsa sadeleştiriyorsunuz. Tek mantığı bu. Şimdi notumuzu almamıza gerek yok burada. Çünkü sadeleştirmeyi için önce çarpanlara ayırmamız lazım. Hangi yöntemi kullanacağız? Her yöntemi kullanabilirsiniz. Ondan sonra tek tek sadeleştiriyorsunuz. Şimdi birinci ifadeye bakalım. X kare eksi 2x eksi 3. Çarpımları eksi 3 olup da topladığım zaman eksi 2'yi veren eksi 3'e artı 1. O zaman burası belli oldu. X artı 1 eksi eksi 1. Hemen şuna bakalım. Bakın 2 kare farkı. O zaman burası da belli oldu. X eksi 3 ile x artı 3. Neyin karesi? 9, 3'ün karesi. Aşağıya geçiyorum. Çarpımları 2'yi veren, toplamları 3'ü veren artı 2'ye artı 1. O zaman burası da belli oldu. Çarpımları 6, toplamları 5'i veren hangi sayılar var arkadaşlar? 3'e artı 3'e artı 2. Burası da belli oldu. Şimdi belli olanları tek tek yazıyorum. Bakın. X artı 1, x eksi 3 bölü x artı 2, x artı 1 bölü x eksi 3, x artı 3, x artı 3, x artı 2. Şimdi sadeleşen var mı? Bakın bu arkadaşlar bu gitti. Burada bölme var, buna dikkat edin. Burada da sadeleşen bunlar. Tekrar düzenliyorum. Burada ne kaldı? X eksi 3 bölü x artı 2. Bölme olduğu için bölmenin kuralı neydi arkadaşlar? Rasyonellerde birinciyi aynen yaz, ikinci ters çevir çarp. O zaman x artı 2 bölü x eksi 3. Bakın arkadaşlar şimdi tekrar sadeleştiriyorum. X eksi 3, x eksi 3'ü, x artı 2, x artı 2'yi götürdü. Tabii ne kaldı hepsinde? 1 kaldı. O zaman doğru cevabımız Edirne. Mantığı bu şekilde arkadaşlar. Bir de bunun ikinci yolu var. Kısa yol. Kısa yol. Şimdi kısa yolda da şu var arkadaşlar. Paydayı 0 yapmayacak. X'e bir sayı değeri verin. X'e bir sayı değeri verin. Sonra götürün bunu seçeneklerde verin. Sonucun aynısı çıkıyorsa çarpanlara ayırmış hali budur. Bu birazcık daha pratik bir şey ama sadece her soruda geçerli değil, sadeleştirme sorularında geçerli. Şimdi bakıyorum. Paydayı 0 yapmayacak bir değer veriyorum. Şimdi arkadaşlar 1 verdiğimde bakın Yukarıda herhangi bir şey var mı? Bir de herhangi bir sıfır yok. Ha, genellikle de biz değerleri şunu unutmayın. 1 verdiğimde bakın burası 0 çıkıyor. Burası da 0 çıkıyor. Genellikle 0, 1 ve eksi 1 çok kullanılan sayılar olduğu için biz her zaman daha basit bir sayılar, yani 2'den başlayarak verin. X'e 2 veriyorum. Götürüyorum, x'e 2 verdim. Açalım burayı 2. 2'nin karesi, yani her x'e 2 veriyorum. 2'nin karesi 4 eksi 4 eksi 3 bölü 2'nin karesi 4 3 kere 2 6 artı 2 bölü 2'nin karesi 4 eksi 9 bölü aşağıya verdim. 2'nin karesi 4 5 kere 2 10 artı 6. Şimdi düzenleyelim. 4 eksi 4 gitti. Eksi 3 bölü 4 6 daha 10 12 bölü 4 eksi 9 eksi 5 bölü 4 10 14 20. Birinciyi aynen yazdım. Eksi 3 bölü 12. İkinciyi ters çevirip çarptım. 20 bölü eksi 5. Şimdi arkadaşlar 3 ile 12'yi sadeleştirdim. 4. 4 kere eksi 5 eksi 20. Eksi 20 bölü eksi 20 artı 1 yaptı. Seçeneklere 2 verdiğimde 1 çıkan. Bakın 2 verdim. 1 çıktı. 2 verdim. Eksi 1 çıktı. 2 verdim. 5 çıktı. 2 verdim. Burası 5. Burası eksi 1. Burası ne çıktı? 2 verdiğimde 1, 2, 4, 4 çıktı. 1 var. Burada da 1 var. İşte o yüzden hani belirgin daha çok biz soruyu çözerken daha yüksek 3 veriyorum mesela ben sayılara. Çünkü çok yakın sayılar birbirine aynı çıkıyor. Bakın iki seçenek çıktı. Cevap C de olabilir, E de olabilir. O zaman hemen şöyle üstün körü yapıyorum. 0 verdiğimde ne çıkıyor? Bakın çünkü paydayı 0 yapan bir değer yok. X'e 0 verdiğimde bakın 0, 0, eksi 3, 0, 0, 2 bölü 0, eksi 9, 0 verdim 0, 0, 6. Birinciyi aynen yaz. Eksi 3 bölü 2. İkinciyi ters çevir 6 bölü 9. Şimdi 3 kere 6 18 eksi 18. Şurada da eksi 9. 2 kere 9 eksi 18. Burası da 1 çıktı. 0 verdiğimde bakın bu eksi 1 çıkıyor. O yüzden cevabım C değil Edirne seçeneği. Genellikle garanti hızlı çıkmasını istiyorsanız 3 verin arkadaşlar. Geldik ikinci soruya. İfadesinin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım. Yukarıda ortak olanlar kimler var? 5'ler ortak. 5 parantezini alıyorum. Burada ne kaldı? 5a eksi 1 bölü. Aşağıda ortak olan kim? 3 var. 3 parantezini aldım. 5a eksi 1. Bunlar bunu götürdü. Cevap nedir? 5 bölü 3 oldu. Seçeneklerde Bursa. Bunu da deneyelim isterseniz kısa yolla. Kısa yol. Hangi değeri verelim? A'ya 3 verelim. A'ya 3 verdim. 3 tane 75, 25, 75 eksi 5 bölü 3 tane 15 45 eksi 3. Burası ne kaldı arkadaşlar? 70. Burası ne kaldı? 42. Şimdi 70 ve 42 ortakları 7. 7'ye böldüğümüz zaman yani 7 ile sadeleştirdiğimde burayı 10 olur. Burayı 7 ile sadeleştirdiğimde 6 olur. 10 bölü 6. Bir daha sadeleştirin. 2'ye bölün 5 bölü 3. Seçeneklerde 3 verdiğimde hangisi 5 bölü 3 olacak? Buraya 3 verirsem A'ya bu 4 olur. 3 verirsem burası 2 olur. Bu zaten sayı olduğu için olduğu gibi kalır. Bakın 3 bölü 5, 5 bölü 3, 2, 4, 1. Bana lazım olan 5 bölü 3. O yüzden B seçeneği diyoruz. Geldik ikinci soruya. İfadesinin sadeleşmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar çarpımları artı 5 olan, topladığında 6 olan hangi değerlerimiz var? Artı 5'e artı 1 var. Şimdi 3'e 2 de var ama 3 kere 2, 5'e 1 başka yok. 3'e 2 diye karıştırmayalım. Doğru, 3'e 2 yok. 5'e 1 var. Onu şuradan geldi aklıma. X kare artı 5x artı 6. Şimdi bunu 6'ya 1 yaptığımızda 7 yapıyor. 3'e 2 verdiğimiz zaman 5 yapıyor. Eğer burası 7 olmuş olsaydı bu sefer 3'e 2'yi kullanamam. 6'ya 1'i kullanacağım. Yani ortayı vermesi lazım. Zaten 5 asal olduğu için 5'e 1 ortayı da verdi mi? Verdi. O zaman x artı 5'e x artı 1 bölü aşağıya bakalım. 2 kare farkı bakın. X eksi 1, x kare eksi 1'in karesi. O zaman bir eksilisi bir artılısı x artı 1. Şimdi sadeleşen var mı? X artı 1'ler sadeleşiyor. Kalanlar bunlar. O zaman cevaplarda x artı 5 bölü x eksi 1 arayacağım. Bursa seçeneği. Geldik dördüncü soruya. İşlemin sonucu nedir? Bir bölme işlemi sadeleştirme yapacağız. Üste ortak olanlar kimler var arkadaşlar? X'ler ortak. Bakın x karede x, 4'te de x. O zaman burası x eksi 4 bölü. Hemen buraya bakalım. 2 kare farkı x eksi 4 bir de x artı 4 bölü. Şimdi arkadaşlar burada bölü var. Ben bunu çarpıp yapıp ters çevirebilirim. Yani şunu şuraya, bunu buraya alıyoruz. Çünkü bölmenin kuralı birinci aynen yaz, ikinci ters çevireceğim. O zaman x kare artı 4x de ortak olan üste yazıyorum. Paydadaydı. Bölme olduğu için üste yazıyorum. X ortak x artı 4 bölü aşağıda da ne var? X kare var. Şimdi sadeleşenlere bakalım. X kare eksi 4, x eksi 4, x eksi 4, x artı 4, x artı 4. Yukarıda x çarpı x, x kare. Aşağıda da x kare kaldı. X kare x'e bölersek ne çıkar? 1 Denizli seçeneği. Geldik 5. soruya. Yine bir sadeleştirme sorusu. Hemen gördük 2 kare farkı var. A kare eksi 1. O zaman a eksi 1 ile neyin çarpımı arkadaşlar? A artı 1'in çarpımı bölü. Aşağısı çarpımları 2, toplamları 3 olan 2'ye 1. Artı 2 artı 1. O zaman a artı 2 a artı 1. Şimdi bunları yer değiştireceğiz arkadaşlar. Çünkü bölme olduğu için. İşlemi fazla uzatmadan çarpı diyorum. Aşağıyı yukarıya yazacağım. Burasında a parantezini alırsak a artı 2. Buraya a parantezini alırsak a eksi 1. O zaman a artı 2, a çarpı a artı 2 yukarıya yazıyorum.
A çarpı a eksi 1'i de aşağı yazıyorum. Sadeleşen var mı? Bakın a eksi 1 a eksi 1'i götürdü. A artı 1 a artı 1'i götürdü. A artı 2 a artı 2'yi götürdü. A da a'yı götürdü. Hepsi gitti. Ne kaldı çözüm? 1 kaldı Adana. Geldik 6. soruya. İşlemin sonucu nedir diyor. Yine bir sadeleştirme arkadaşlar. Ama burada x eksi 1 bölü x var. Önce şunu bir düzenleyelim o zaman. Bunun paydasında 1 var. Ben burayı x'e çarparsam şöyle diyelim x eksi 1 bölü x. Paydasında 1 var. X'e çarparsam ne olur burası? X kare eksi 1 bölü x olur. O zaman arkadaşlar şurası x kare eksi 1 bölü x. Şu da paydasında 1 var. Ters çevirdiğim zaman buradaki paydaya gelir. O zaman x kare eksi x. Dağıtmıyorum çünkü zaten benim amacım çarpanlara ayırma olduğu için tekrardan açacağım. X kare artı eksi 2x değil mi? Evet. X kare eksi 2x. Şimdi tekrar bir düzenleyelim. X kare eksi 1 2 kare farkı. O zaman x eksi 1 çarpı x eksi 1 artı 1 bölü x var. Bakın arkadaşlar x kare eksi x'te. Yine x var. Ortaklar x. Parantezi açtım. Ne kaldı? X eksi 1 kaldı. Çarpı diyorum. Şunları ters çevireceğim. Şuranın açılımı nedir arkadaşlar? X kare eksi 1. Kimler ortak? X ortak. X parantezinde x eksi 2. O zaman bunu pay kısmına yazıyorum. X çarpı x eksi 2. Payda kısmına da x eksi 2 yazdık. Şimdi sadeleşenlere götürdüm. Bakın x eksi 1 x eksi 1'i götürdü. X eksi 2 x eksi 2'yi götürdü. X bir tane x'i götürdü. Yukarıda x artı 1 kaldı. Aşağıda da x kaldı. O zaman cevabımız nedir? Adana'dır arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Şimdi bunu isterseniz <clears throat> kısa yolunu bir deneyelim. 3 verin demiştim hep. 3 verelim. Sayıya 3 verdiğim zaman 3 eksi 1 bölü 3. X'e 3. 3'ün karesi bakın 9 eksi 3 bölü 3 verdiğimde 3 eksi 2. 3'ün karesi 9 eksi 3 kere 2 6. Şunu 3 kere 3 9. 1 çıkar. 8 bölü 3 bölü 6 bölü 3 eksi 1 1. 9 eksi 6 3. Düzenleyelim. Birinciye aynen şuradaki 8 bölü 3. Ters çevirip çarptığım zaman 6 buraya gelir. Bölü 1 bölü 3. 8 sadeleştirelim isterseniz. 2 böl 4, 2'ye böl 3. Ne oldu burası arkadaşlar? 4 bölü 9 bölü 1 bölü 3. 4 bölü 9 birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarp 3 bölü 1. Bu da ne yapar arkadaşlar? 4 bölü 3. Sadeleştirdim. 3 kaldı. 4 bölü 3. Şimdi x'e 3 verdiğimde bana 4 bölü 3 seçeneği lazım. X'e 3 ver.
4 bölü 3. X'e 3 ver. 3 bölü 4. X'e 3 ver. 3'ten 1 çıktı. 2 bölü 3. X'e 3 ver. 3 eksi 1 2. 3 artı 1 4. Hangisinde 4 bölü 3 var? Adana seçeneğinde. O zaman cevabım Adana diyoruz. Geldik 7. soruya. İfadesinin sadeleşmiş biçimi bu olduğuna göre diğeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada A belli değil. A değerini soruyor bana. Ama aşağıdaki sayımız belli bizim. Ben bunu çarpanlarına ayırabilirim. Çarpımları eksi 3, toplamları 2 olan artı 3'e eksi 1'dir. O zaman x artı 3, x eksi 1. Şimdi yukarıda sadeleşmiş bakın. Ne kalmış? X artı 4 var. Peki sadeleşen kim? Ki ben sadeleştirmişim ki bakın x eksi 1 aşağıda var. Demek ki yukarıda da x eksi 1 var. O zaman yukarısı dediğim ifade ne oldu arkadaşlar? X artı 4 ile x eksi 1'in çarpımı oldu. Çarpalım bunları. X eksi çarptım. X kare. Bakın eksi x artı 4x artı 3x. Şimdi bununla da bunu çarpıyorum. Hatta bunu da farklı renkle yapalım. Şimdi x ile x'i çarptım. X kare. X ile eksi 1'i çarptım. Eksi x artı 4 çarptım. Artı 4x topladım. 3x. Sonra da eksi 4. O zaman benim şu açılımım neymiş? X kare artı 3x eksi 4. Benden kimi soruyor? A'yı soruyor. A da burada ne olur arkadaşlar? Değeri 3 olur. Bu birinci yol. İkinci yol da şu arkadaşlar. Bu yolda kullanabilirsiniz. Şimdi biz sadeleştirmişiz. Bu çıkmış. Bu kime ait? X artı 4 kime ait? X kare artı ax eksi 4'ün bir çarpanı. Çarpan olduğu için bunun da bir köküdür. O halde arkadaşlar x artı 4'ün kökü kaç? Yani kök bulmak 0 eşit demek demek. X eksi 4'tür kökü. Ben bu kökü götürüp şu denklemde, yani ana denklemde çarpanlara ayırmışım. İşte o ayrılmış olan denkleme yazdığım zaman bunun da kökü olmak zorunda. O zaman eksi 4'ü yazdığımız zaman eksi 4'ün karesi artı a çarpı eksi 4 eksi 4, bu da 0 eşit olacak. Eksi 4'ün karesi 16. Eksi 4a eksi 4 eşittir 0. Buradan da arkadaşlar 16 12 eksi 4a 0 olur. Karşı atarsak 12 eşittir 4a olur. Her tarafı 4'e böldüğümüz zaman a değerimiz 3 olur. Aynı yolu bulabilirsiniz. Aynı sonucu bulabilirsiniz. Geldik 8. soruya. İfadesi sadeleştiğine göre m kaçtır? Bakın bu sadeleştiğine göre burada x artı 4 varsa burada da bir x artı 4 olacak ve yanında bir şey olacak.
O zaman şu x artı 4 bu arkadaşın ne olur? Kökü olur. O zaman diyorum ki x artı 4'ü 0 eşitliyorum. X eşittir eksi 4 olur. Bu denklemi sağlamak zorunda. Hangi denklemi? X kare artı 3x artı m denklemini sağlamak zorunda. Götürüyorum eksi 4 yazarsam eksi 4'ün karesi artı 3 tane eksi 4 artı m 0 olmak zorunda. Eksi 4'ün karesi 16 eksi 12 artı m 0 olmalı. Buradan da 4 artı m 0 olmalı. 4 artı m 0 olabilmesi için m yerine ne vermem lazım? Eksi 4 vermem lazım. Doğru cevabımız Bursa diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böylelikle temel matematiğin sonuna gelmiş olduk. Son videomuzdu bu. Sevgili arkadaşlar, bu videoları izledikten sonra artık bir seviyeniz olacak sizin ve hemen arkasından TYT ve AYT matematiklerine başlayacağız. Artık o konuyu işleyince ne demek istediğimi anlayacaksınız. Aa evet, ben bunu bir yerden hatırlıyorum ya. Böyle bir şeyler çözmüştük. Ha bu buradan gelmişti gibi ifadeleri çok rahatlıkla kullanabileceksiniz artık. O yüzden arkadaşlar bu seriyi bitirin ve bu serideki şu anda çözdük ama bunun arkasından kitabımız çok yakında çıkıyor ve arkasından hemen soruları geliyor, testleri geliyor. En azından şunu görebilirsiniz. Takıldığınız noktalarda, testlerde lütfen öncelikle siz çözün, sonra videolarına bakın. Yani çözmeden videolara bakmayın. Çözün ki sizinle bizi karşılaştırın. Ha hoca böyle yapmıştı. Ha demek ki ben bunu böyle yapabilirim şeklinde düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kendinize çok dikkat edin. TYT Matematik ve AYT Matematik'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.